Merhaba herkese, iyi akşamlar. Bugün Perşembe. Ee, bazı aylarda e, haftada bir gün, bir Perşembe daha doğrusu, Ayşe'den bir saat erken çıkabiliyorum. Öyle zamanlar denk gelebiliyor. Bugün de öyle bir zamandı. E, işten çıktıktan sonra baktım WhatsApp grubuna, ailemizin WhatsApp grubuna bir mesaj gelmiş. Annem bir video göndermiş. İlk başta yeğenlerimle alakalı bir video zannettim ama açtığımda bir şiir olduğunu gördüm. Canten Kaya, e, Bekir Coşkun'un Bir Kadın Gittiğinde adlı şiirini seslendirmiş. Hani ilk defa dinledim ve çok da hoşuma gitti, duygulandım açıkçası. iki üç kere e, yol boyunca dinledim. E, sonra ekmek almam gerekiyordu. Tam ekmekçinin karşısında da e, bir çiçekçi var. Hızlı bir kararla Ayşe'ye bir çiçek alayım dedim. Uzun zamandır bana e, çiçek almıyorsun diye e, bazen gönül koyuyordu. E, ben de hani nasıl diyeyim, evet çok çiçek alan bir insan değilim ama böyle duygu yoğunluğun fazla olduğu zamanlarda almak, Ayşe'yi şaşırtmak e, biraz daha çok hoşuma gidiyor. Beklemediği an olsun istiyorum. O yüzden böyle bir akşama denk geldi. Umarım beğenir, ona da bir cevap vermiş oluruz. E, çiçeği göstereyim, bakın şöyle bir şey. Şöyle bir dakika. Şöyle göstereyim. Böyle basit, sade, çünkü kocaman bir çiçekle yolda yürüyünce kendimi garip hissediyorum. Çiçekçiye özellikle dedim biraz basit bir şey olursa sevinirim diye. Böyle bir şey. Ee, kadınlarımızı tabii ki her zaman çok önemsiyoruz. Ee, her zaman çiçek almadığımız, onlara yeterince değeri vermediğimiz anlamına gelmiyor. Eminim hepinizin eşi, kocası e, sizi fazla fazla düşünüyordur ve önemsiyordur. Ama biz erkekler için bunu dışa vurmak, e, bunu belli etmek her zaman kolay olmuyor. İşte böyle bir an olması lazım. İşte bugün öyle bir anda hemen değerlendirmek istedim. E, ama şiiri dinleyin. E, dediğim gibi Canten Kaya seslendirmiş Bir Kadın Gittiğinde, ama Bekir Coşkun'un bir yazısıymış. Ama ne zaman yazdı? Belki de çok bilinen bir şiir ama ben bilmiyorum, ya da çok bilinen bir yazı, öyle söyleyeyim. Ben ilk defa bugün dinledim dediğim gibi. Bakalım gelince ne yapacak? Hatta geliyor olabilir. Geldi. Geldi. Salut. <laughs> Gel, saklanma.
Niye kaçıyorsun?
<laughs> Tam video çekiyordum, o sırada geldi.
Ah bon?
Sana çiçek aldım.
Ah, merci aşkım.
<laughs> Ayşe şimdi çok da dili tut. <laughs>
En plus, elles sont trop belles.
Abi.
Merci aşkım. Ouais, trop belle.
Bir bisou.
Ee, beklemiyordum. Merci.
De rien. Ha?
Nasıl ışık niye yanıyor? Yan, yakmaz ya ışık.
Video çekiyorum burada.
Ah oui, d'accord.
<laughs> Tam az daha yakalanıyorduk.
<laughs>
İyi oldu.
Ah, elles sont trop belles.
Beğendin mi?
Oui, merci.
Ne güzel sürpriz öyle.
Hiç, bugün böyle içimden geldi.
<laughs>
Aşka geldim böyle.
Nasıl aşkım?
Ama şeyden oldu herhalde. Annemin gönderdiği videoda da onu anlatıyordum.
Aa.
Annemin gönderdiği şiiri dinleyince böyle duygularım biraz daha coştu yani böyle dur.
Hı hı. Ne zaman dinledin ki şiiri?
Şimdi WhatsApp'tan göndermiş. İşten çıkınca açtım ne demiş diye.
Hı hı hı.
Eren'le ilgili bir video zannettim.
Ouais.
Sonra baktım ki e, bayanlarla ilgili bir şiirmiş. Anneme de teşekkür edeyim bu arada. Duygularımı gaza getirdi.
Aynen. Anne teşekkür ederim bu sayende çiçek aldım Zeki'den. <laughs>
<laughs> Öyle yani. Ben geldim, hazırlandım, duşumu bile aldım.
Elles sont belles en plus. Hein.
Sistem ediyordun bana. Zekiciğim bana hiç çiçek almıyorsun diye.
Evet aşkım. C'est vrai, hiç sürpriz yapmıyordun öyle yani çiçek ne bileyim.
İşte ben de tam onu anlatıyordum. Diyordum ki böyle her zaman olmuyor diyorum. Bizim için zor if, e, duygularımızı ifade etmek.
Hı.
Böyle bazen bir duygu yoğunluğu patlaması yaşıyoruz. O zamanlar alıyoruz. Aslında bu demek değil ki diyoruz.
E, annenin şiir göndermesi mi lazımdı da oldu?
Ama işte öyle denk geldi. O vesile olmuş oldu, öyle söyleyeyim.
Hmm, iyi öyle olsun. <laughs>
Neyse arkadaşlar, birazdan <laughs> görüşürüz. Ne yapıyorsun?
Vazo ayarlıyorum. Vazom da yok. Şunu bunu koyayım. Şöyle. Şimdi bunu da idare etsin. Ondan sonra ne?
Onun şimdilik pabucu dama mı atıldı?
Banyoya koyacağım. İlaç falan verdin mi sen bir şey içine?
Yok, sadece dedi ki üç günde bir suyunu değiştirin dedi.
D'accord. Elles sont belles. Aşkım tu sais que e, ilk e, yok isteme, yok yüzük takılacağı zaman sözde. Sözde böyle bu renkte falan bu şey.
Çok ama onda yani küçük güller vardı, çoktu.
Evet çok da ama bu renk değildi demek istedim.
Kırmızıydı ya.
Bu hayır.
Kırmızı.
Toz pembe böyle.
Pembe miydi?
Hatta çok çok güzeldi. Çok beğenmiştim. Elles sont belles. Elles sont trop belles.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ah, elime bak ya.
Küçük oldu sanki vazoya.
Hı?
Vazoya biraz az göründü vazoda.
Yani evet.
Az mı almışım?
<laughs> Evet.
<laughs>
Hoş kaldım. Nasıl yani üç tane alıyorsun sen? Ben şaka. Şaka şaka. Şaka yap.
Öyle işte.
Elles sont,
Pembeli ama videoda sanki kırmızı gibi duruyor.
elles sont trop belles.
Kırmızı pembeli, üç renkli o zaman.
Trop belles. Evet.
Hadi bakalım.
Ben aşk yaşıyorum.
Benle mi çiçeklerinle mi?
Sen de aşkım.
<laughs> Ama daha çok çiçeklerinle sanki.
No.
<laughs>
<laughs> Merci.
Su koyalım bari buna, bunlara. Biraz çıkıyor mu? Bu kadar yeter. Bazen paketinde kalmasını için çünkü çok güzel, daha güzel görünüyor sanki paketi hani.
Yani paketinde bıraksaydın o zaman.
İhtişamlı falan. Ha?
Paketinde bıraksaydın o zaman.
Yok canım, hava alsın çünkü. Bunda da kalması olmaz.
Bilmem ki nasıl olur.
Ben bileyim mi?
<laughs> Sen de, ben çok çiçek almadığım için bilmiyorum.
Yok aşkım, normal.
Sen de çok çiçek alamadığın için.
Yani normal, normalde ouais.
<laughs>
Bak senin yüzünden.
Ama az, az ve öz olması daha tatlı bence.
Bir tek sadece çiçek değil yani. Başka şeylere de mutlu edebilirsin. İlla yani şey değil.
Ama çiçeksizler için biraz farklı bir önemi var. No?
Hı.
Ne yok? <laughs> Neyin?
Hı? Sadece sürprizler güzel.
<laughs> He, sürpriz olma. Yeter ki sürpriz mi olsun?
Daha iyi.
Tamam.
Şu an çok
Duyun arkadaşlar. Sadece sürpriz olması yeterliymiş.
Ee, genç e, e, şey e, bekar erkekler, kızlar yani kadınlar yani küçük, yani küçük sürprizleri çok severler.
Niye sadece bekar erkeklere seslendi anlamadım.
Yani çok büyük bir şey. E, kızlar da yapsın canım. Daha hani. Ama yine de yani şey hani herkes bekleyebilir böyle ufak tefek şeyler evlilikte hani sevgiliyken, okey sevgiliyken ne yapıyorsunuz yapıyorsunuz erkekleri diyor yapıyorsunuz, sonra evlendikten sonra azıcık oluyor.
Ha, kızlara da mı sesleniyorsun? Ee,
Yani devam ettirebilirsiniz çünkü hani o da çok önemli.
duyun. Size mesaj var bakın.
Bana göre. Bah oui hein.
Hem herkese söylüyorsun şu an herhalde. Hem bekarlara hem evlilere.
Bah oui. Yani kadın da eş de hani bayan da şey sürprizler yapabilir.
Yok şimdi başta bekar erkek.
Yani ne bileyim aynaya gidip seni seviyorum yazabilir.
Aynen doğru söylüyorsun. Bayanlar da yapmalı.
Sabah kocası kalkıp onu görüyor.
Ha, evet çok güzel.
Güzel değil mi? Onu ben yapmıştım çünkü.
<laughs> Reklam da yapıyorsun ha.
Bah oui hein. Ben sürpriz yapmayı seviyorum.
İyi bakalım.
Çünkü insanlar çok mutlu oluyor. Mesela annen nasıl mutlu olmuştu?
Evet.
Değil mi? Çiçek için.
Annemin
Buradan beklemiyordu çünkü biz Fransa'dayız, o Türkiye'de.
evet. Anlasana ne yaptığımızı.
Şey, ee, annemizin doğum günü vardı.
Bilmiyorlar galiba. Bursa'da annem.
Bursa'da, evet onlar Bursa'da yaşıyorlar. İşte biz de bildiğiniz gibi Fransa'da olduğumuz için hani annem de bir şey beklemiyordu. Ben dedim ki Zeki öğleden sonra falan dedim ki ya dedim hani buradan da çiçek gönderebiliriz, çiçek sepetinden falan onu düşündük. Oradan sipariş verdik. E, zaten hızlıca varmış.
E, çiçeği görmüş ama hani bizi tahmin etmiyor. Sonra o kart bir şey yazmıştık. Orada görünce çok çok mutlu olmuştu. Çünkü şey diyor. Hani ben sizden geleceğini tahmin edemiyordum çünkü hani uzakta.
iki üç gün boyunca onun muhabbeti dönmüştü.
Ve çok çok mutlu olmuştu. Kırmızı güller göndermiştik.
Ee, bu çiçek de sana olsun hem anneme olmuş olsun. Annemin vesilesiyle biraz daha oldu.
Evet.
Yani onun o paylaştığı şiir beni gaza getirdi açıkçası. Annemi de kocaman öpüyorum. Seni de kocaman öpüyorum.
Aynen, teşekkür ederim. <laughs>
Bütün kadınlar iyi ki var, öyle diyelim yani.
Ben teşekkür ederiz aşkım. Siz de iyi ki varsınız. Siz de yani önemlisiniz bizim için.
Teşekkür ederiz.
Öyle. Birazdan da yemeğe geçeceğiz. Bakalım bir şeyler yapacağız. Onu da çekeriz değil mi aşkım?
Yani çekeriz. Ne yaptığımızı, bu akşam ne yiyeceğimizi çekeriz. Ne yiyeceğiz hiçbir fikrimiz yok yani.
Ya ben şey ya sebze falan böyle e, fırında sebze pişirelim diye düşünmüştüm.
İyi bakalım. Tamam, birazdan ne yiyeceğimizi bilmiyorum. Birazdan karar veririz. Ben hiç de aç değilim ha.
Bana çekebilirsin.
<laughs> Çiçeği görünce kendinden geçti.
Felaket.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Yemek. Fırında sebze.
Değişik bir şey yapıyorsun bugün sanki.
Hmm, no, fırında sebze. Belki hiç yapmamışımdır.
Evet, ben hatırlamıyorum öyle bir şey yaptığını. Ama güzel görünüyor.
Aynen.
Kolay gelsin.
Merci.
Ve yemeğimiz hazır. Karnımız acıktı. Gerçi ben çok acıkmadım. Öğlen çok yemiştim. O yüzden böyle hafif bir şeyler olsun dedim Ayşe'ye.
Evet, salata da yap yapmadım çünkü.
Salata bile istemedim, evet. Yorulmuşum bir de. Biz şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet, ben de çok acıktım.
Arkadaşlar yemeğimizi de yedik. Ayşe çayımızı hazırladı. Koymayacak mı?
Şey koyacağım biraz demlensin.
Ha, demlensin diye mi bekliyorsun? Tamam. Bu arada da Netflix'te e, bu diziye başladık. How to Get Away with Murder. Bir abim tavsiyesiyle başladık. Güzelmiş. Merak ediyoruz. sekiz bölüm izledik. Ama uzun bir diziymiş. altı sezondu galiba.
Ve oradaki şey bak, gece ben seni uyandırdım, uyandırdım ya.
Hı?
Ses geldi, o düşmüş gece işte. Ben rüya değilmiş.
Bu mu düşmüş?
Hayal ettin dedin yine, hayal kurdun.
Barometremiz düşmüş.
Uy, dedin ki rüyadır yat yat dedim. Baş...
Aa, ben hiç duymadım. Hatırlamıyorum bile.
Vallahi öyle işte sen ama beni de mi hatırlamıyorsun bunu?
Belki hatırlamıyorum, yok.
Dedim korkudan uyandım böyle, ne oldu?
Yani ben rüya gibi bir şeydi galiba.
Dedim kesin bir şey düştü evde.
Hiç duymadım. E kaldırsaydın şöyle bayağı bir.
Bebeği kaldırdım.
Ben hiç hatırlamıyorum ben.
Döndün bana yat yat sen yine rüya görmüşsündür dedim.
<laughs> Onu bile hatırlamıyorum.
Evet çünkü Zeki aldırış etmiyor beni. <laughs> Benim dediklerimi gece.
Ama uykulu saat nerede?
Ama doğruymuş bak o düşmüş.
Evet düşmüş.
Evet.
Şurada duruyordu arkadaşlar.
Böyle bir köşe yapmıştık ama.
Buradan aşağı düşmüş. Neyse Ayşe de korkmuş. Neyse biz çayımızı içiyoruz.
Çıt kırılsa duyuyorum.
Bu arada e, bahsettiğim şiiri de eğer telif yemezsek videonun arkasına koyacağım.
Hı.
Telif, yer, telif yersek orayı çıkarmak zorunda kalacağım. Bilginiz olsun, şiiri de dinleyebilirsiniz. Az önce Ayşe'yi tekrar dinlettim mesela. Dinlememişti, <laughs> gözleri doldu, bayağı duygulandı.
Evet.
Gerçekten çok güzel okumuşlar şiiri.
Gerçekten güzel ama. Aynen. Ben çok beğendim.
Aynen. Şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Almanya'ya gittiğimizde e, önceki videodan hatırlıyorsunuzdur. Ceza yedim galiba diyordum. Bakın yakalanmışım, sanki pavyondan <laughs> çıkarken yakalanmış gibi. <laughs> on beş euro ceza gelmiş. Bunu halletmemiz lazım. Bir de duvardaki tablolarımız da düşmüş. Az önce şunun barometrenin düştüğünü söylüyordum ama şöyle göstereyim, barometremizde çok eski bir şey.
Bence nazar değdi.
Bu düşmüş. Tablolarımız da düştü. Tabloları yeniden monte etmemiz lazım. Bir ara halletmem lazım. Neyse görüşürüz.
Bir kadın gittiğinde. Kadınlar gittiklerinde arkalarında daha büyük boşluklar bırakırlar. Biz bunun ne kadar farkındayız? Onlar bir gün çekip gittiklerinde peşlerinde yetim öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler, dolap dibindeki kurdeleler. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar. Yetim kalmıştır tabaklar. Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların. O teki kalmış bardağın anlamını bilen olmaz. Değerini kimse anlamaz krom haç tasının. Balkon artık sessizdir, koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Ağır bir işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci. Bir anne gider, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Ne çok kişi yok olur bir kadın gittiğinde. Bir kadın gittiğinde kapı eşiğindeki dikkat et duyulmaz. Annesi gitmiştir geç kalmanın. Balkon artık sessizdir, koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Ağır bir işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci. Bir anne gider, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Bekir Coşkun'un harika bir yazısı bu.
Çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istedim. Kadın şiirdir şairi belli olmayan. Kadın çiçektir koklamaya bile kıyılamayan. Kadın meltemdir ılık ılık eser. Ama bir kırıldı mı fırtına gibi eser geçer. Kadınları kırmayalım, onların mutlu olması için çaba harcayalım. Çünkü kadınlara en çok mutluluk yakışıyor. Başka söze gerek yok.